Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Tabiiyun, Maddiyun felsefesinden tevellüd eden bir cereyanı nemrudane, gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddeyi vasıtasıyla intişar ederek, kuvvet bulup, uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Günümüz Türkçesiyle tercümesi. Darwinist ve materyalist felsefelerden doğan Nemrutvari, yani Deccali inkarcı bir akım, giderek ahir zamanda ateist maddeci felsefe aracılığıyla yayılarak güçlenip, Allah'ın varlığını, haşa inkar edecek bir dereceye gelir. Açıklama. Üstad Hazretleri, ahir zamanda haşa ilahlık iddiasında bulunacak olan deccaliyetin, dünya çapında haşa Allah'ı inkarı, ateizmi ve dinsizliği, Darwinist ve materyalist felsefeler aracılığıyla yayacağına dikkat çekmektedir. Üstad bir başka izahında da bu sapkın ateist materyalist felsefelerin, deccaliyetin propaganda kabiliyetinin gelişmesiyle daha da çok yaygınlaşacaklarını haber verir. Bu büyük manevi tehdidi tüm insanlığa hızla yayılan bulaşıcı bir vebaya benzetir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Maddiyunluk manevi taundur ki, beşere şu müthiş sıtmayı tutturdu, gazabı ilahiye çarptırdı. Telkin ve tenkit kabiliyeti tevessü ettikçe, o taunda tevessü eder. Günümüz Türkçesiyle tercümesi. Ateist materyalist ve Darwinist felsefe, manevi bulaşıcı bir veba hastalığı gibidir ki, insanlığa şu dehşetli hastalığı bulaştırdı. Telkin ve eleştiri, yani propaganda kabiliyeti geliştikçe, o bulaşıcı veba hastalığı da gelişir.